Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle beraber ilk önce endeks incelemesi, ondan sonra da bu hafta için hisseleri inceleyeceğiz dostlar. Biliyorsunuz ki uzun bir süredir video çekemiyorum. Sebebi hem şehir dışına olan yolculuklarım hem de arkadaşlar başka işlerim vardı, onlarla ilgileniyordum. Ama şimdi tekrar düzenli video atmaya devam edeceğim dostlar. Hatta şöyle bir şey yapmayı planladım. Bir video takvimi oluşturma, yani şu günler şu saatte diye, hem bu sizin için de daha iyi olur, daha iyi takip ederiz. Böyle bir şey yapmayı düşünüyorum dostlar. Tabii ki de her zaman uyamayabiliriz ama çoğunlukla o belirlediğim programa uymaya çalışacağım. Bir de hani konu olarak da seçeceğim. İşte bugün haftanın hisseleri, bugün e, halka arzlar, öbür gün ise temettü hisseleri olabilir. E, orta vade, uzun vade hisseler olabilir veya bilançosuna göre hisseler olabilir. Onları daha tam kafamda netleştirmedim. Netleştirince sizlere sunacağım dostlar. E, bir de biliyorsunuz Instagram'da bir V I P grubumuz var. Oraya bir aylık bir hisse verdik. Yani bir ve iki ay vadesi. E, endeks işte şu testere piyasadayken verdik ve hala verdiğimiz yerde bir değer kaybı yaşatmadı. Çoğu hisse değer kaybı yaşatırken Ee, inşallah onun da seçimden sonra hareketine başlayacağım düşünüyorum. Öğrenmek isteyen dostlarımız varsa Instagram'dan bana mesaj atıp grubumuza katılabilir. E, vaktinizi daha fazla almadan hemen endeks analiziyle başlayalım. Bakın arkadaşlar, endekste can alıcı noktamız e, şurada bir gap boşluğu bırakması. Şimdi gap boşluğu nedir? E, arkadaşlar gap boşluğu grafiklerde oluşan ve yerini tekrar dolduracağını umduğumuz ama kesinlikle yüzde yüz e, dolar diyebileceğim bir şey değil. Yani buradaki bizim beklentimiz nedir? Buraya geldi. Mesela buradan destek alacak. Buradan yukarı bir hamle ile hem de e, direnç olan hem de gap boşluğunu dolduracağı nokta olan dört bin yedi yüz elliye doğru bir hareket göstermesi. Bu bizim bir beklentimiz arkadaşlar. yüzde yüz e, gerçekliği hiçbir zaman yok. E, para piyasalarında yüzde yüz diye bir terim direkt yok arkadaşlar. Hiçbir zaman e, garantici konuşamayız. Konuşursak yanlış konuşmuş oluruz. Ama e, hem tecrübelerim doğrultusunda hem de bilgim doğrultusunda o noktayı çok rahat göreceğini düşünüyorum. Sebebi e, şurada yapı olarak, yani market yapısı olarak da bir dönüş gösteren bir yapı var. İkili dip dediğimiz, bakın dostlar. Yani burada bizim beklentimiz bir kere direkt şu noktaya gelmesi, beş bin iki yüze gelmesi. Yani bizim beklentimiz grafikte bu şekilde. Ama e, dört bin sekiz yüzde çok güçlü.
dört bin sekiz yüz burada kıramadı. Gap boşluğu oluşturdu. Bu seferki denemesinde e, ben kıracağını düşünüyorum ve ortadan seçim belirsizliğiyle kalkınca bakın arkadaşlar, e, olayın belirsizlik kısmının seçim olması başka bir şey olmasının hiç önemi yok. Borsa direkt belirsizliği sevmez. Hani e, borsaya bu sene başlamış arkadaşlarımız için diyorum. Çünkü şu algı oldu, hani seçimden dolayı borsa bu halde. Yani başka bir belirsizlik de olsa inanın borsa yine düşecektir. Ama tabii ki de bu seçim diğer seçimlerden çok çok farklı olduğu için ister istemez böyle bir testere ortamı oluşturdu. Mesela esasında baktığımızda borsanın zirvesi beş bin altı yüz, dibi de dört bin üç yüz, yani bu e, güncel grafik olarak. Ama hisselerin hepsi yarı yarıya düştü dostlar. Yani grafik yarı yarıya düşmedi ama çoğu hisse gerçekten eski zirvesine zor çıkacağı yerlerde şu an. Ama hak eden ve değeri olan şirketler bazıları da yeni zirvesinde. Yani onu siz biliyorsunuzdur, ben şu an söylemeyeyim tek tek isim isim. Bazıları da zirvesine yakın. Yani çok güzel. Hisseyi aslında buradan şunu anlıyoruz. Bilançosuna göre biz bulduğumuz zaman bizim endekste çok da işimiz olmuyor. Yani mesele bilanço okuyabilmekte dostlar. Ee, yani ben bundan bir buçuk ay önce falan olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, iki tane hisse bulmuştum. Şimdi onların adlarını vermeyeyim. Çünkü şu an e, primlendiler. Buradan alan arkadaşlar olur. Yanlış e, bir şeye vesile olmayalım dostlar. Tabii ki de alın demiyorum ama yine merak eder. Aa, hocamız söylemiş falan gibi alabilirler. Ya onların bilançolarına bakarak yüzde elli marj yakaladım. Ama aldım mı diye sorarsanız almadım. Ee, kimseye de söylemedim. Öyle inceledim, beğendim. Ama gerçekten ondan önceki dönemlerde de yaptım bunu. Yani bilanço değerlemesi farklı yapıldığı zaman ederine gidiyor. Ee, bunun eğitimini de hazırlamayı düşünüyorum dostlar. Ama sadece hepsinin bir e, zamanını bekliyorum. Yani yazın sonuna doğru bir borsada bir kendine gelsin. İnsanlar da borsaya olan iştahı artsın. Şu an çünkü herkes borsadan nefret eder durumda düştüğü için. O yüzden yeni bir bilgiyi öğrenme isteğinde çok olacağını düşünmüyorum dostlar. Şimdi endeks için bizim e, kritik noktamız dört bin yedi yüz elli dedim. Bakın buradan çok e, güzel ve hacimli bir mum yaktığını da görüyoruz. Kısa zamanda beş bin iki yüzlerde görebiliriz. En önemlisi ama haber akışı. Haber akışında bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Peki endeksin gitmesi ne demek arkadaşlar? Türk Hava Yolları demek. Ee, ve Türk Hava Yolları'ndaki olan alışlar da çok çok güzel.
Şimdi dostlar, en sevdiğim grafik tipidir bu. Yani bu grafik tipi yükselen trendi başlatıyorum diyor bir nevi. Yani bana öyle diyor açıkçası arkadaşlar. Satışın geldiği yer, satışın geldiği yer, satışın geldiği yer, kırmakta zorlandığı yer, onaya oturduğu yer ve hacimli mumu yaktığı yer. Yani buradan sonra bizim beklentimiz mesela şu tarz bir trend oluşturması. Bu kadar dik olmasa da yani ama şöyle ama böyle yukarı yönlü bir hareketinde eğilim göstermesi. Bir kere bu hareketin hakkı kesinlikle eski zirvedir. Yani kısa zamanda hava yolları eski zirvesine gelecek. Zaten yüzde on aşağıdadır. Aynen yüzde on aşağıda. Hava yolları için yüzde on gayet güzel bir marj. Çünkü istediğiniz hacimle girebilirsiniz. on milyonluk da hava yolu alsanız bir sıkıntı olmaz biliyorsunuz. Çok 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 büyük bir tahta. Hava yolları için yüzde on bir marj çok çok yüksek. Ve endeksin hava yolunda alışların olması demek bu alımların da yavaş yavaş genele yayılacağını işaret ediyor. Kısacası böyle bir kapanış hepimizi iştahlandırdı. Ee, ve güzel bir şekilde bekliyoruz arkadaşlar. Umarım umduğumuz gibi olur. Peki hava yollarında dikkat etmemiz gereken bir yer var mı? Arkadaşlar olayın biz her zaman en kötüsünü yine düşünelim. Bakın şu noktanın altı stop loss için güzeldir. Yüzde kaç olduğuna bakalım. Yüzde üç. Yüzde üçte stop oluyorsunuz. Yüzde onda kar alıyorsunuz. Bakın e, risk ödül oranına bakar mısınız? Gayet güzel. Yüzde üç zarar, yüzde on kar. E, yani bu işlem diyor ki risk alabilirsin. Risk almaya değerim diyor kısacası. Ve kısa vadede de şöyle bir takip edeceğimiz trend var arkadaşlar. Bakın şuradan çizeyim. Şurayı da takip edebiliriz. Zaten e, hemen aşağısına gelince de trende dokunmuş oluyor. Ama dediğim gibi kritik noktalara dikkat edelim. Bu şekilde bu trendi de takip edebiliriz. Şunu farklı bir renk yapayım. Göz kamaştırmasın. Gerçi hava yollarından artık başka grafiğe geçeceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane endeks hissesi verdim. Bir tane de benim gözüme takılan bir hisseyi sizlerle paylaşacağım. Adel. Şimdi bu hisse tavan kapatmış. Evet, tavan kapatılan hisseyi genelde vermem biliyorsunuz. Ama arkadaşlar e, hisse benim çok hoşuma gitti. Gerek temel anlamda olsun, gerek grafik anlamından olsun. Şurada bakın otuz T L'lerden çok sert bir çıkış yapmış. yüz elli liralara düzeltmesini de yüz liraya kadar yapmış. Açıkçası bu kadar çıkışa böyle bir düzeltme bence çok çok iyi. Yani korumuş bence yatırımcısını arkadaşlar. Yani eminim ki herkes de buradan girmemiştir. Yani tüm herkes buradan girdiğini düşünmüyorum. Yani şuralardan alan adam hala kârda. Bence muazzam bir şey bu.
Beyaz yapalım ya da mor olmadı. Evet. Bakın arkadaşlar, bu direncin aşıldığı takdirde ki tam üstünde. Eğer bu direnç aşılırsa çok güzel bir trend başlar. O yüzden ben Adel'i takibime aldım. Ee, ben takibimi almışken sizlere de söyleyeyim dedim. Bakın arkadaşlar, yani bu yere giderse yüzde kaç marj bırakıyor bize? Yüzde on yedi. Çok çok güzel bir marj ki ve ben bekliyorum. Ama sabırlı olmak lazım arkadaşlar. Şimdi gün içi hareketlere çok aldanıyoruz. Bunu fark ettim ben. E, grupta da direkt mesaj geliyor. Hocam eksi bir oldu, artı bir oldu. E, arkadaşlar bu kadar takip etmenize gerek yok. Çünkü borsa eşittir manipülasyonun olduğu yer. Adam zaten e, hani artı bir, artı bir on, artı bir on beş, artı işte bir otuz, artı bir elli böyle yavaş yavaş götürecek olursa zaten kimse o hisseyi satmaz arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyor kalsın der. Ama bir eksiye geçirip bir artıya geçirirse herkesi, bilmeyen arkadaşlarımızı korkutur, tahtadan yavaş yavaş döker. Adam da herkese para kazandırmak ister mi? İstemez dostlar. Yani e, en basit, en sade anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde düşünerek kısacası aldığınız hisseyi izlemeyin bence. Her zaman diyorum, aldığınız hissenin bilançosunu izleyin. Faaliyet raporlarını okuyun. Ama durup da seans başında izlemeyin. Özellikle bir hisseyi üç ay, altı ay, bir sene aldığınız için. Gerçi zaten üç ay uzun vade oldu bizim <laughs> Türk borsasında. üç ay bir hisseyi tutanın elini öpüyorlar. Ne kadar sabırlı insansın diye. Halbuki üç sene tutmak en karlı, en kazançlı yöntem. Ama üç sene haber akışı üç sene mi? Mesela yenilenebilir enerjinin haber akışı üç sene. O zaman biz yenilenebilir enerji şirketlerini üç sene tutabilir miyiz? Tutabiliriz ama hepsini değil arkadaşlar. Yenilenebilir enerji sektöründe bir göz bebeği vardır. Onu biliyorsunuz, ben sizlerle paylaştım. O göz bebeğini arasından, hani tereyağından kıl çekmek diye bir deyim vardır ya, o şekilde bulup kendinize saklamanız gerekiyor. üç sene boyunca da hiçbir şekilde dokunmamanız lazım. Grafik aşağı iner, yukarı çıkar. O tahtacının işi dostlar. Oradan parayı kazanan tahtacıdır. Yani şimdi mesela adam diyor, yani buradan buraya gelmiş. Ben buradan alsam, buradan satsam, buradan alsam, buradan satsam, buradan alsam, şuradan satsam. Arkadaşlar o tahtacının işi. Onlar sizin işiniz değil. Siz hisseye yatırım yaparsınız. üç sene vadenin sonunda zaten kazandığınız para dersiniz çok e, gereksizmiş benim yaptığım. Çünkü e, mümkün değil ki başarınızın e, yani onda altı olması bile mümkün değil. Yani şu grafikte yaptığınız işlemi, yani arkadaşlar adam o psikolojiyi bildiği için size o malı sattırır bir şekilde. O yüzden her zaman e, Dediğim şey hissenin yatırımcısı olun. Anlık fiyat hareketlerini takip etmek yerine bilançosunu takip edin. Bunu tabii ki de bizim <clears throat> için olan insanlar için söylüyorum. Yani günlük hayatta başka işi olup e, bu ekstradan da borsaya yatırım yapıp orayı pasif gelir e, için kullanan arkadaşlarımız için diyorum. Ana iş olan arkadaşlar yapar tabii ki de. Ama biz e, zaten normal hayatta stresli bir işimiz varsa ekstra bir stres eklemememiz lazım. Bunu ne yapmamız lazım? Uzun vade hisse biriktirme yoluyla en doğru şekilde yapmamız lazım. Bu emin olun ki arkadaşlar en doğrusu bu olacak. Şimdi Adel'de e, neden Adel'i bu kadar beğendim? Bakın çünkü yirmi sekiz Aralık'tan beri oluşan çok güçlü bir desteğini direnç haline çevirmiş. E, dört Mayıs'tan beri de bir türlü kıramamış ve ama bakın yaktığı mumlara bakar mısınız? Hacimsiz, hacimsiz, kararsız. Hepsi kararsız mumlar. Çok hacimli bir mum yakmış. Yani buradan sonra dostlar hafif şuranın üstüne atıp buradan onay aldığı an, yani yüz dokuza onaya yattığı an bu hisse kaçmaz. Benim fikrim kaçmaz. Bunu gerek grafiğe göre söylüyorum, gerek temele göre söylüyorum. O yüzden Adel'i e, bir kenara yazalım arkadaşlar. yüzde on altı bir marj var. Yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyin. E, kısa vadede ama ben bu hedefin gerçekleşeceğini düşünüyorum, inanıyorum dostlar. Bir de şu şekilde bir düşeni de var. Şimdi hepsini silelim şunu. Bir de grafiğe başka bir açıdan bakalım. Bakın arkadaşlar şu şekilde bir düşeni var. Şu şekilde, şu şekilde alçalan bir kanal var. Aynı zamanda böyle baktığımızda bir alçalan kanal var. Yani yüz on üç lirada da bir direnci olmuş oluyor böyle baktığımızda dostlar. yüzde üç buçuk. Ee, ama yani ilk defa şu alçalan kanalda bu kadar hacimli bir mum yakmış. Yani burayı çok yüksek ihtimalle aşağını düşünüyorum ki bu nokta aşılırsa, dediğim o yüz onlar, yüz on ikiler aşılırsa artık e, Adel'de bir trend başlatmış olur. O yüzden bu hisse gözümüzün önünde kalsın dostlar. E, bugünlük videom bu kadardı. Umarım faydalı olmuşumdur. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Mutlu hafta sonları.